Epiktetos'un Stoacalığı bize ne öğretir? Bir köle olarak hayata başlayan Epiktetos, felsefe tarihine adını yazdırmış bir filozoftur. Stoacılık ise savunduğu görüştür. Stoacılık, yani stoik, taş gibi anlamına gelen bir tabirdir. Olaylar karşısında tıpkı bir taş gibi durabilmek, üzerinden sular da aksa, tozlar da uçsa, geçip gidenler de olsa o taş formundan bir şey kaybetmemeyi içerir. Yani bu duyarsız kalıp kaskatı kesilip olayların etrafımızdan geçip gitmesini beklemekten çok kontrol edemediğimiz olaylar karşısındaki sükunetimizi anlatmaya çalışır. Epiktetos'a göre felsefenin amacı bizi mutluluğa ulaştırmak, bu yüzden de kendimizi sorgulamaktan geçtiğini düşünür. Bunun ilk adımı ise olaylara ikiye ayırmaktır. Kontrol edebildiklerimiz ve kontrol edemediklerimiz. Modern çağ bize artık her şeyi kontrol edebilme gücü veriyor, öyle değil mi? Her şey üzerinde kontrolümüz olduğu yanılgısına kapılıyoruz. İşte Stoacılık da kontrol edebilme yanılgısından bizi uzaklaştırmaya çalışır. Yani elbette kontrol edebildiğimiz olaylar var fakat edemediklerimiz de var. Edemediklerimiz karşısında yapmamız gereken bir taş gibi olayların üzerimizden geçip gitmesine izin vermektir. Belki siz de yaşamınızdaki olayları kontrol edebildikleriniz ve edemedikleriniz olarak ayıklayabilirsiniz. Çünkü şu Epiktetos'un güzel sözünü hatırlatmak isterim size. Der ki, olaylardan değil, yaptığımız çıkarımlardan etkileniriz. Yani servet, şan, şöhret tek başına anlam içermez. Ölüm, ayrılık, bunların kendi başlarına anlamları yoktur. Onlara anlamları veren, onları acı, üzücü ya da mutlu kılan bizim yorumlarımızdır. Belki bu küçük pencereden başınıza gelen olayları yeniden yorumlama şansı bulabilirsiniz diye umuyorum. Kontrol edemediklerimiz konusunda yapacaklarımızı biliyorsunuz.